GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 27 Aralık Salı maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar 5 tane maçla karşınızdayım. Biliyorsunuz dün Boxing Day'de işte bülten falan gerçekten güzeldi. Zaten PremierLig'de oynanan çoğu karşılaşma bir günde sığdırılmıştı. Bugün PremierLig'de çok fazla karşılaşma yok. 2 tane karşılaşmamız var. Bunları değerlendireceğiz. Ayrıca de 3 tane Süperlig karşılaşmamız var. Bunları değerlendireceğiz ve günü bitireceğiz. Videoya başlamadan önce tabii ki de hatırlatmalarımı yapayım. Her zaman yapıyorum. Umarım artık siz de arkadaşlar bundan sıkılmazsınız ama gerçekten yapma gereği duyuyoruz. Çünkü YouTube'da bundan bizi istiyor abi. Diyor ki yani eğer aboneleriniz varsa, yani bu işi yapıyorsanız like'ları, yorumları attıracaksınız. Çünkü gerçekten bizim için çok önemli bunlar. Atıyorum bugün birisi gelecek işte abi iddaa oynayayım hani kim ne demiş falan böyle bu tarz YouTube'dan bir yorum dinlemek için yazacak 27 Aralık iddaa tahminleri diye. GORATİPS kanalım birazcık daha üst seviyelerde gözükmesi için bu tarz like'lara ve yorumlara ihtiyacımız var. Atarsanız arkadaşlar gerçekten çok sevinirim diyorum ve başlayalım. Biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmediğim bahislerimden. Orada da bahsediyorum. Oraya da arkadaşlar gelip takip edebilirsiniz diyorum ve Başakşehir Antalyaspor karşılaşmasıyla başlayalım. Hemen şöyle buraya da ekranımı alayım. Şimdi en son Antalyaspor karşılaşmasını hatırlıyorsanız 2-3 gol şeklinde değerlendirmiştik ki güzel de yakalamıştık aslında. Yani ben 1-1 ayarında bir karşılaşma bekliyordum ama son dakikalarda Ankaragücü'nün attığı golle yine 2-3 golümüzü getirmişti. O gün işte Başakşehir iki takım da almıştık aslında. KGS ve Antalyaspor'un 2-3 golü şeklinde kombin yapmıştık ve bize getirmişti. Bugün de arkadaşlar yani Antalya iyi oynamasına rağmen sonuç odaklı bir futbol oynamıyor demeyelim aslında. Herkes sonuç olarak gol atmaya yönelik oynuyor ama bakıldığında bir beceriksizlik söz konusu. Yani Başakşehir'de kupa maçında izledik, ne bileyim ondan önceki karşılaşmalarda, yani zaten diğer analizimde de aynı şekilde söylemiştim. En son bir hezimet vardı hatırlıyorsanız Galatasaray'a karşı 7-0'lık bir hezimet. Ondan sonra zaten Emre Belözoğlu'nun zaten çok iyi bir analiz ekibi olduğunu düşünüyorum. Kendisinin aynı şekilde çok iyi analizler yaptığını düşünüyorum. Neyin nerede sıkıntısı olduğunu çözmüş bir teknik direktör olduğunu düşünüyordum burada. Ve evindeyken yani tabii ki de Başakşehir'in işte tribün baskısıdır bilmem ne falan bu tarz şeylere pek gelen bir kulüp değil. Kafası rahat çıkıyor zaten, gelenler çekirdek çıkıyor, ondan sonra evine gidiyor biraz da aktivite olsun diye. Hani böyle bir taraftar grubu olmadığı için belki de hani evinde olması ya da deplasmanda olması çok fazla fark etmiyor onlara ama burada ben Emre Belözoğlu'nun arkadaşlar ve Başakşehir'in ilk golü atabileceğini düşünüyorum. Bence ilk golü atanın da güzel bir oranı var. 1.38'lik bir oranı var. Bu şekilde arkadaşlar bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Ayrıyetten yani böyle 4.5 alt birler falan da bence değerlendirebilir eğer yüksek oran arıyorsanız. Bunun oranına bakmadım ama hemen bakalım şuradan. 4.5 alt 1'in de arkadaşlar 1.90'lık bir oranı var. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Daha sonra Ankaragücü Ümraniyespor karşılaşması. Yani bunu mesela ne bileyim hiçbir ana kombinimi almam. Yani yüksek oran bir kombin yapacaksan mesela 4.5 alt 1 Başakşehir'i aldım. Bu karşılaşma içinde mesela ben ev sahibi 1.5 üst düşünüyorum. Bu da hani bakıldığında 1.70'lik bir oranı var ama hani 1.70'i karşılayacak bir riski yok. Yani riskli bir karşılaşma aslında. Herhangi bir kombinime falan koymam. Dediğim gibi alacaksan mesela 4.5 alt 1 1.90'dan Başakşehir'i alırım. Ev sahibi 1.5 üstü alırım bu karşılaşmanın da. Bu şekilde bir değerlendirme yaparım. Yaklaşık 3 küsür oranı olacak zaten bu şekilde. Bakıldığında arkadaşlar Ankaragücü zaten Ömer Erdoğan'la birlikte toplamda iki tane karşılaşmasında mağlup sayılırlar, mağlup oldular. Bundan bir tanesi Başakşehir, bir tanesi de Fenerbahçe. Bunun dışında yani Anadolu kulüplerinin hepsinde işte bir beraberlik olsun, bir galibiyet olsun aldılar. Ayrıyetten ne bileyim işte Trabzonspor'a karşı evindeyken beraberlik falan güzel sonuçlar çıkarttılar ki takım da hani çok kötü bir şekilde devraldı Ömer Erdoğan ama iyi de sonuçlar çıkarttığını düşünüyorum. Sonuçta çok tecrübeli bir hoca, yani ligin tecrübeli hocalarından bir tanesi, ligi bilen bir hoca olduğu için Ankaragücü'nü istediği seviyeye çıkartmaya başladı. Karşısında Ümraniyespor gibi kulüp var. Ümraniyespor'da hatırlıyorsanız Dünya Kupası'ndan önce aslında fena bırakmadık diyebiliriz. Yani bakıldığında bir Alanya galibiyeti. Ondan sonra zaten işte Sivas deplasmanında beraberlik geldi ama bakıldığında Başakşehir karşılaşmasında da yani çok da bir varlık gösteremedi. Yani bu Ömer Erdoğan Ankaragücü'nün ben evindeyken kazanabileceğini düşünüyorum ve en az 2 tane gol atacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bu şekilde değerlendirebilirsin ama yani çok böyle banko kombinlere ya da yüksek misli atacağınız kombinlere asla önermem. Yani zor bir karşılaşmadır. Dediğim gibi eğer kombinleyecekseniz Başakşehir'in 4.5 alt birini 1.90'lık orandan alın. Ayrıyetten de Ankaragücü'nün ev sahibi 1.5 üstünü alıp arkadaşlar bir kombinleyerek bu şekilde bir kombin yapabilirsiniz. Daha sonra Fenerbahçe karşılaşmasına gelelim. Zorlu bir karşılaşma olacak. Yani zorlu derken şöyle, Fenerbahçe Dünya Kupası'ndan önce biliyorsunuz yani çok efsane bir ivme yakaladı. Müthiş işler başardı ama bakıldığında şu ana kadar ligde 3 tane mağlubiyeti var. 3'ünde de kırmızı kart yemiş bir Fenerbahçe görüyoruz. Hani kart konusunda bazı sıkıntıları var. Bunların da bence çözülmesi gerekiyor ki hatırlıyorsanız Dinamo Kiev maçları falan da bu kart yüzünden gitmişti zaten. Yani biraz daha böyle Jorge Jesus'un evet teknik kapasitesi çok yüksek bu hoca. Çok iyi değişiklikler yapıyor bilmem ne falan derken bu kart konusunda da bence takım biraz daha frenlemeli. Bakıldığında Hatayspor'da yani şimdi şöyle, Volkan Demirel zaten her röportajında bunu dile getiriyor. Benim bir hayalim var diye başlıyor işte. Adamın hayali zaten yıllardır top koşturduğu, ter döktüğü takımın başına gelebilmek ki bunu ben geçen şeyde de söylemiştim. Yani mesela Liverpool Aston Villa'nın başına geldiğinde Gerrard için de aynı şekilde söylemiştim ki yani sıkıntılar çıkartabileceğini söylemiştim. Hani burada duygusal anlamda değil, duygusal olarak işte yok Fenerbahçe'ye maç vereyim tarzı bir şeye asla girmeyecektir. Burada kesinlikle ve kesinlikle kendisini kanıtlamak isteyen bir Hatayspor'da Volkan Demirel göreceğiz.
Yani burada zorlu bir karşılaşma olacaktır. Bu yüzden Hatay tarafından gol bekliyorum ben. Bunu da dile getirin, bir kontradan falan bence gol bulacaktır ki bence kaliteli ayakları var. O gol çıkacaktır. Fenerbahçe tarafından da goller gelecektir. Burada KG'sine girmiyorum ben. 2.5 üstünü daha değerlendirmek daha mantıklı geldi bana bu şekilde. Ayrıyetten de Fenerbahçe bence bu karşılaşmayı hızlı başlayacaktır arkadaşlar. Ben hızlı bir Fenerbahçe şey bekliyorum, oyunu bekliyorum. İlk yarıdan daha böyle ilk yarı 0-5 üstler ya da ilk yarı 1 gibi tercihler de alınabilir bu karşılaşma için. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Yani biraz daha böyle riski arttırmak isteyenler bu tarz tercihlere de gidebilirler. Daha sonra Chelsea Bournemouth karşılaşmasına. Yani şimdi bakıldığında Chelsea gerçekten sıkıntılı bahisler yarattı bize. Gerçi Chelsea'yi de çok fazla değerlendirdiğimizi ben şu ana kadar hatırlamıyorum. Özellikle Chelsea, Manchester United ikisini de aynı güne maçları vermişler ama gerçekten iddaa dostu kulüpler değil. Bakalım şimdi Graham Potter biliyorsunuz takımın başına gelmişti. En son bir Şampiyonlar Ligi maçında yenilmişlerdi. Ondan sonra gelmişti, hatırlamıyorum. Zagreb karşılaşmasıydı galiba. Yani güzel bir ara oldu aslında Graham Potter için, takımı tanımak adına, daha iyi analizler yapmak adına, en azından geleceğe yönelik transferleri planlama adına falan bence güzel bir ara olduğunu düşünüyorum Graham Potter'ın ki karşısında da Dünya Kupası'ndan sonra ivme yakalatabilecek bir takım var, Bournemouth. Burada ben Chelsea'nin arkadaşlar gollü bir mücadele çıkartabileceğini düşünüyorum. Bu arada iki bahisim olacak bu karşılaşma için. Hatta 3 de diyebilirim. Zaten ikisi aynı yere çıkıyor. Bir tanesi gollü bir karşılaşma beklediğim için burada 2.5 üst gibi tercihleri alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da hani yurt dışından oynayan arkadaşlarımıza ev sahibi 1.5 üst gibi tercihleri alabilir ki bununla zaten yurt içinde de oranı 1.32'lik bir oranı var. Yurt içinden bahsediyorum. Yurt dışında da zaten bunun oranı yaklaşık 1.45 seviyelerine kadar çıkacaktır. Dediğim gibi goller gelecektir. Bunun dışında bence arkadaşlar korner karşılaşması olarak görüyorum ben bu karşılaşmayı. Çünkü Bournemouth o kadar böyle kontracı bir takım ki ve o kadar fazla böyle kendilerini kapatmayı istiyorlar ki kapatırken gol de yiyorlar kalesinde, gol de atıyorlar ama çok da fazla pozisyon da yedikleri için kalesinin çok fazla kornerler çıkabiliyor karşılaşmalarında. Ben burada dediğim gibi Chelsea'nin kornerlerini çıkartabileceğini düşünüyorum ki tek başına 8.5 üste kadar çıkartabilecektir. Çünkü neden? Yani bu karşılaşma birden sonra 2'den sonra bitecek bir karşılaşmaymış gibi gelmiyor bana. Chelsea her zaman daha fazla kovalayacaktır ki böyle artık hani 2 atsa bırakalım abi değil, 3 atsa bırakalım abi değil. Maç sonuna kadar böyle sürekli gol kovalayacak bir takım olarak göreceğimizi düşünüyorum ben. Çünkü kendini kanıtlama ihtiyacı var ki kesinlikle dediğim gibi tam karşısındaki takım da buna iyi, yani tam onlar için bir takım olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca hani yurt dışından oynayan arkadaşlarımız da mesela ben dediğim gibi tüm kornerleri Chelsea tarafından bekliyorum. Böyle 5.5 üst kornerler falan da bence bu karşılaşma ev sahibi 5.5 üst kornerlerde alınabilir. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Son olarak asla iddaa dostu olmayan Manchester United Nottingham Forest karşılaşmasında zorlu bir karşılaşma bu arada.
Neden zorlu bir karşılaşma? Yani şimdi şöyle, Manchester United'da biz yani 2.5 üst alsak maç 2.5 alta gider. 4.5 alt 1 alsak maç hani ne bileyim 4.5 üst 2'ye gider. O tarz bir takım. Yani şu ana kadar ben Manchester United'dan hiçbir zaman yüzümün güldüğünü hatırlamıyorum. Geçen sezon bir işte Ronaldo geldikten sonra birazcık güldürdü. Ondan sonra yine yatırmaya başladı. Sezon başından beri yine aynı şekilde ki zaten hani bir alırsın, ikinci alırsın, üçüncüsünü de almazsın ki yani bilirsin artık Manchester United'ın iddaa dostu olmadığı bir kulüp olarak. Burada şimdi ne alınabilir diye soracak olursan zorlu bir karşılaşma aslında. Dediğim gibi Nottingham Forest'ta bakıldığında onlar da bir şeyler kovalıyorlar ama çok da kovaladıkları şeyleri alabildiklerini zannetmiyorum ben. Burada Manchester United'ın ben galibiyetini bekliyorum arkadaşlar. Bakıldığında hani 1.16'lık bir oranı var. Tabii ki de bunun için bir riske girilmez. Şöyle yapılabilir bence. İsteyenler arkadaşlar burada 4.5 alt 1 şeklinde Manchester United galibiyeti alabilir. Böyle çok çok ekstra gol bir karşılaşma beklemiyorum ki zaten United'da hani 2'yi attıktan sonra biraz daha 3'ü atmayan ya da bırakan, biraz daha top çeviren bir takım olarak görüyoruz. Burada da ben 4.5 alt 1 bahisini daha mantıklı gördüm. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmaları diyorum ve hani şöyle bir kombin yapalım. Mesela nasıl bir kombin yapabiliriz diye soracak olursanız Fenerbahçe'nin 2.5 üstüne alabilirsiniz mesela kombine. Ayrıyetten de Başakşehir karşılaşmasında arkadaşlar bugün Süperlig kombinimiz olsun. İlk golünü alıp kombin yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkürler. Bunun dışındaki bahislerimize dediğim gibi WhatsApp grubumuz olacak. Oraya da gelip bizi değerlendirebilirsiniz. Ayrıyetten arkadaşlar like ve yorum atarsanız da çok sevinirim diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.